Niğde'de yaklaşık 30 metre derinliğindeki su kuyusuna düşen bir kişi AFAD ekipleri tarafından kurtarıldı. Merkez Yeşilgölcük beldesindeki tarlasında arkadaşıyla gezen Cesur Sarıdağ, içinde su bulunmayan yaklaşık 30 metre derinliğindeki kuyuya düştü. Arkadaşının durumu bildirmesiyle bölgeye jandarma, sağlık, itfaiye ve AFAD ekipleri sevk edildi. Kuyuya iple inen ekipler Sarıdağ'ı sedyeye bağlayarak kuyudan çıkardı. Vücudunda kırıklar oluşan Sarıdağ, Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı.
Tamam, ben tutayım.
Devam et abi. Caner abi devam et abi. Devam et.
Sabit gelir şuraya.
Devam et.
İçerideki
Devam et.
Tamam, devam et. Tamam. Bu hız nasıl? Evet.
Sen çek çek.
Tamam. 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 Devam et.
Ses geliyor, ses geliyor. Yok, sakin ol. Şimdi durun da çıkarken hemen uzaklaşın yani.
Biraz daha boşsun al Murat. Murat.
Bir dakika abi, durun ya.
Şu arkadaş bir dakika, acele etmeyin, durun.
Tamam.
Tamam.
Kol altına.
Tamam. Aşağıdaki aldık tamam.
Çöz çöz.
Siz kendinizi koruyun.
Yatırın oraya, yatırın.
Yatır.
Tamam.
Şu aparatı alabiliriz. Şu aparatınızı alabiliriz. Arkadaşlar.
Sessiz. Sessiz. Biraz tutalım abi.
Şuraya bulsun. Yavaş yavaş.
Yavaş.
Tamam. Yavaş.
Dur ben bir bakayım, dur alacağız dur tamam. Tamam dur.
Yavaş.
Tamam sıkıntı yok, tamam.
Abi bayılacağım. Zenci zenci zenci.
Dur, zence dur.
Boğazını.
Dur dur yavaş yavaş.
Al al.
Bir dakika. Bir dakika durun.
Sedye şöyle. Çekelim mi komutanım?
Tutun sedyelerden tutun.
Bırakma şuraları, bırakma bırakma.
Tutun. Bırak. Sen buraya bırak tamam.
Sen şöyle elini bırak, elini bırak.
Buraya bırak.
Elini bırak sen.
Bir yardım edin. Tamam tamam tutun. Tamam tamam tamam.
Bir tutun orada sabitleyin. Bir dakika sabit, bir dakika durun, bir dakika durun.
Dur dur Murat.
Çekmeyin.
Biraz daha.
Gençler çekmeyin biraz.
Boşluğunu al Murat. Murat.
Bir dakika abi durun ya.
Tamam ben tutuyorum burayı. Hah. Tamam tamam tamam.
Tamam. Çekin kenara.
Tamam. Aldık aldık tamam.
Çöz çöz ipi çöz.
Siz kendinizi koruyun.
Yatırın, yatırın oraya yatırın.
Yatır.
Tamam.